Arkası bu şekilde. Kutu içerimizden bir adet şu şekil bir adaptör çıkıyor. Biraz büyük normale göre. Orijinal S24 şarjı da bu şekilde. Aralarındaki fark boyut olarak büyük. Bir adet kablo çıkıyor. Bu şey gibi de oluyor. Yedek bir kablomuz oluyor. <clears throat> Ve şarj standımız oluyor. Gördüğünüz gibi detaylarına gelecek olursak burada bir telefon işareti var. Kulaklık işareti var. Burada da saat ve kulaklık işareti var. Yani ikili bu arkadaşlar. Buraya telefonunuzu koyup buraya da saatinizi ya da kulaklığınızı koyabilirsiniz. Maksimum 15 watt veriyor. Nasıl bir fark olur? Burada cihaz yokken, burada sadece telefon varken 10 dakika fark ediyor telefonun şarj olması ve telefonu biraz fazla ısındırdığını söyleyebilirim. Şöyle bir özelliği var bunun. Eğer telefonunuz, kulaklığınız, saatiniz Samsung markaysa Samsung ailesinden olduğunu anlıyor bu cihaz. Ve size yani cihaz ısındığı zaman enerji kesiyor. Bu da patlamalara karşı bir önlem arz ediyor. Şu an elimde Samsung Buds 2 Pro, Buds 2, aynen Buds 2'di. Ve Samsung Galaxy Watch 7 var. Ya da koyabilirim. Bir de herhalde çekiyor mu lan? Yani hafif bir mıknatısı var diyebiliriz. Öyle ağam şahım da yok. Saatimizi deneyelim. Hop, gördüğünüz gibi olmaya başladı. Bu Samsung Galaxy Watch 7'de <clears throat> kablosuz şarj özelliği var. Ama tersine şarj özelliği yok. Yani telefondan şarj alıp saatinize aktarma şarj şeyi yok. Bence saçma. Yani kablosuz oluyor zaten. Çekiyor bu arada. Yani mıknatıslı MagSafe gibi bir şey var bunun, zımbırtı var. İsterseniz eski telefonumdan bir kayıt alacağım size. Bu arada eski telefonumda yoktu herhalde bundan. Evet, yok. Telefon halinde göstereceğim size. İsterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, görüntü kalitesi düştüyse özür dilerim. Diğer telefona geçtim. Telefonda göstereyim size. Yaz ve S24 cihazım. Koyuyorum. Hop, geç algılayacağız. Evet hocam. Algılayacağım artık.
Bir aksilik oldu, bir dakika. Geldim koydum. Tam ortalamak lazım ha. Evet, bu oluyor. <clears throat> Kablosuz şarj diyor. Hızlı kablosuz şarj diyor. Ve burada bir saat gibi bir süre verecek. 10 dakika fark ediyor. Kablosuz olmayanına göre. Ve aynı anda gördüğünüz gibi saatimi veya kulaklığımı şarj edebiliyorum. Çok iğrenç bir kamera, özür dilerim. Odaklayamıyordum. Gördüğünüz gibi saatimde şarj oluyor. <clears throat> Bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kısa bir inceleme oldu. Biliyorum. Görüşmek üzere.